Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve zarif olan bir örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Bunun için orta kalınlıkta bir ip kullanacağım ve 3,5 numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız gerçekten sevinirim. Modelimin ilmek sayıları ise 8 ve katlarından oluşmakta. Artı 3 ilmek ilave ettim. Modelimiz lastiksiz bir model. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 7 ilmek ters örüyorum. Buraya kadar bir model. Bir ilmek düz örüyorum. 7 ilmek ters örüyorum. Ve bir ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi önden alıyorum. İlmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Yani arka yüzünde ilmeklerini gördüğüm gibi örüyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Bu ilk başta bir tane düz örmüştüm. Şimdi bu iki tane düz örüyorum. Buradaki ters ilmeğimi düz olarak ördüm. 5 ilmek ters örüyorum. Bir buradan bir de buradan toplamda 3 ilmek düz öreceğim. 5 ilmek ters örüyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve buradaki düz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. 2 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. Arka yüzünde her zaman ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
Tekrar ön yüzündeyim ve 5. sıradayım. Burada iki düz ilmeğimiz vardı. Tekrar bir tane ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki düz ilmeklerimizi artırıyoruz. Ters ilmeklerimiz eksiliyor. 3 ilmek ters örüyorum. Burada 3 ilmek düzüm vardı. Şimdi yanındakileri de düz öreceğim ve 5 ilmeğe çıkacak. 5 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada toplam 3 ilmek düz örüyorum. Sonlar yarım model şu an. 6. sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek ters, 3 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 7. sıra ön yüzündeyim. 4 ilmek düz ördüm. 1 ilmek ters ördüm. 7 ilmek düz öreceğim. 1 ilmek ters örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. 8. sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir ilmek düz, 7 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, 4 ilmek ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar modelimde kaydırma yapacağım. Bu düz ilmeklerin üzeri ters olacak. Burada bir ters ilmeğimiz kalmıştı. Onu düz öreceğim. Tam ters olacak şimdi. 4 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 7 ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. 3 ilmek ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Toplamda 3 ilmek düz ördüm. 5 ilmek ters örüyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlk ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve bir ilmeğim 3 ilmek oldu. Düz olan ilmeğim. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Beşinci sıra ön yüzündeyim. 2 ilmek ters ördüm. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğim vardı düz, onları da örüp 4, bir ilmek de buradan düz örüyorum ve 5'e çıkarıyorum düz ilmeklerimi. 3 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. Terslerimiz eksilirken düzlerimiz çoğalıyor. 2 ilmek ters örüyorum. 6. sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
7. sıra ön yüzündeyim. Bir ilmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Ve son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 8. sıra arka yüzündeyim ve son sıramdayım. Arka yüzünde ve 8. sıra. 8. sıra ve arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi yeni modelimizde bu düzlerin üzeri ters olacak. Buradaki tek ilmeğimiz düz olarak öreceğiz. Aynı şekilde devam ediyor. Eğer takıldığınız bir yer olursa da baştan bakabilirsiniz. Daha önceden örmüş olduğum büyük parçam da bu şekilde. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. Ve 3,5 numara örgü şişi kullandım. Lastik uygulamadım. Dilerseniz lastikle de örebilirsiniz. Her türlü örgüye uygun. Eğer sizler de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.